Başakşehir, UEFA Avrupa Ligi'ne katılmak için mutlak galibiyete ihtiyaç duyuyor. Kasımpaşa ise ligde rahat bir konumda. Bu mücadele, Başakşehir'in Avrupa hayallerini şekillendirebilir. Takımların geçmiş maçları, son yirmi bir karşılaşmada Başakşehir on üç galibiyet alırken, Kasımpaşa sadece dört kez kazandı. Son beş maçta Başakşehir üç kez kazandı, bir maç berabere bitti, Kasımpaşa ise yalnızca bir galibiyet aldı. Başakşehir'in Kasımpaşa'ya karşı kazanma oranı yüzde altmış iki seviyesinde. UEFA katılım olasılığı, Başakşehir, elli bir puanla beşinci sırada yer alıyor ve Avrupa kupalarına katılma mücadelesi veriyor. Kasımpaşa ise kırk altı puanla dokuzuncu sırada, herhangi bir iddiası olmadan sezonu tamamlamaya hazırlanıyor. Başakşehir kazanırsa UEFA Avrupa Ligi için büyük bir avantaj elde edecek. Maçı kazanma olasılığı, Başakşehir'in galibiyet ihtimali yüzde altmış iki seviyesinde. Başakşehir'in daha baskın bir oyun sergilemesi bekleniyor.